Şimdi gençler bugün e, ilk uygulamamızı yapacağız. Doğrunun üzerindeki herhangi bir noktadan dikme çıkma. Bunun için ilk önce cetvelimizi elimize alıyoruz. İlk önce bir doğru parçası çiziyoruz. Ben yaklaşık on santimlik bir doğru parçası çizeceğim. Şu şekilde on santimlik bir doğru parçası çiziyorum. Ardından bu doğru parçamın her bir ucunu isimlendiriyorum. A ve B olmak üzere. Daha sonra elime şu şekilde pergelimi alıyorum ve şu noktası, bakın herhangi bir nokta, önemli değil, illa ortası olmasına gerek yok. Orta noktasını göz kararı hedef alarak bir tane yay çiziyorum. Açıklığımı belirliyorum. Şu şekilde yayımı çiziyorum. Ve ardından diğer tarafıma geçip diğer tarafa da bir yay çiziyorum. Bu çizdiğim yayları C ve D olarak isimlendiriyorum. Şu şekilde C ve D olarak isimlendiriyorum. Ardından şurası sıfır noktasıydı, unutmayalım. Bunu da yazıyorum üzerine. Ardından da tekrar pergelimi elime alıyorum. Pergel açıklığımı biraz daha artırıyorum. Az önce bozmamıştım. Ama şimdi hafif bozuyorum. Biraz daha artırmam lazım. C, C noktası merkez olacak şekilde bir tane yay çiziyorum. Şu şekilde. Ardından bu sefer D noktasını koyuyorum pergelime. Hiç açıklığımı bozmadım. Şimdi de D noktası merkez olacak şekilde bir yay çiziyorum şu şekilde. Yayı tamamlamanıza gerek yok. Kesişim noktalarını bulmamız bizim için yeterli. Kesişim noktasını tam şu iki yayın kesiştiği noktaya ben E noktası diyorum. Daha sonra E noktasına cetvelimi koyuyorum ve sıfır noktası ile E noktasını cetvelimle şu şekilde tutup kalemimle birleştiriyorum. Bakın doğrunun üzerindeki herhangi bir noktadan dikme çıkma uygulaması bu şekilde tamamlanmış oluyor.